Hiç düşündünüz mü? Marketteki sütün fiyatı neden bir artıyor, bir azalıyor? Ya da bir arkadaşınız neden aylardır iş bulamıyor da diğeri hemen buluyor? İşte bugün cebimizdeki paradan geleceğimize kadar her şeyi şekillendiren ekonominin o görünmez kurallarını, o hassas denge oyununu birlikte masaya yatıracağız. Haydi şöyle basit ama aslında çok kafa karıştırıcı bir soruyla başlayalım. Düşünün ki her şeyin fiyatı yarıya indi. Arabalar, evler, telefonlar. Kulağa harika geliyor değil mi? Hepimiz bir anda daha zengin olurduk sanki. Ama işte ekonominin tuhaf yanı da bu. Cevap şaşırtıcı bir şekilde hayır, bu hiç de iyi bir şey değil. Peki neden? Neden daha ucuz olan her şey aslında daha kötü olabilir? İşte bunu anlamak için ekonomistlerin yüksek enflasyondan bile daha çok çekindiği bir canavarla tanışmamız lazım. Adı deflasyon. Yalnız bunu sakın A V M'deki sezon sonu indirimi gibi düşünmeyin. Bu ondan çok daha büyük ve tehlikeli bir şey. Şöyle bir hayal edin. Talep, yani insanların bir şeyler satın alma isteği bir anda bıçak gibi kesiliyor. Kimse harcama yapmıyor. Ve bu talep çöküşü domino taşı gibi bütün ekonomiyi devirerek genel bir fiyat düşüşünü tetikliyor.
Ve işte o korkulan sarmal tam da burada başlıyor. Her şey küçücük bir beklentiyle tetikleniyor. Hepimiz neden bugün alayım ki, yarın nasılsa daha da ucuzlar diye düşünmeye başlıyoruz. Harcamalar durunca şirketlerin elindeki mallar yığılıyor, mecburen fiyat kırıyorlar. E fiyatlar düşünce karlar da eriyor. Karlar eriyince ne olur? Patronlar önce yeni yatırımları durdurur, sonra da en acı verici adımı atar. İşten çıkarmalar başlar. İşsiz kalan insanlar dolar olarak daha da az harcar ve sarmal kendi kendini besleyerek ekonomiyi dibe doğru çekmeye devam eder.
Yani işin özü şu ki daha ucuz ürünler kulağa ne kadar hoş gelirse gelsin, bu madalyonun diğer yüzünde küçülen bir ekonomi ve işini, yani geçim kaynağını kaybeden milyonlarca insan var. Hazır konusu açılmışken gelin şu işsizlik meselesine biraz daha yakından bakalım. Çünkü bu tek tip bir sorun değil, karşımıza birkaç farklı şekilde çıkabiliyor. Yalnız burada çok kritik bir detay var. Bu tanım sadece aktif olarak iş arayan ama bulamayan kişileri kapsıyor. Yani iş aramaktan umudunu kesmiş veya çalışmak istemeyenler bu rakamların içinde yok. Bu yüzden gördüğümüz rakamlar aslında buzdağının sadece görünen kısmı olabilir. Şimdi işsizliğin de farklı türleri var. Mesela birinin daha iyi bir iş bulmak için mevcut işinden ayrılması, yani friksiyonel işsizlik aslında ekonominin canlılığı için gayet normal, hatta sağlıklı bir durum. Ama asıl tehlike çanları ekonomide işler kötüye gittiğinde ortaya çıkan konjonktürel ve gayri iradi işsizlik için çalıyor. İşte bu ikisi az önce konuştuğumuz o deflasyon sarmalının en acı ve en somut sonuçları.
Peki, ekonomi böyle bir girdaba kapılmışken politika yapıcılar, yani dümeni elinde tutanlar ne yapıyor? Onları bu sarmaldan çıkarmak için kullandıkları en güçlü silahlardan biri faiz oranları.
Elbette faizleri indirmek borçları sihirli bir değnekle yok etmiyor. Buradaki amaç aslında çok basit, borçlanmayı ucuzlatarak sizi, beni harcamaya, şirketleri de yatırım yapmaya teşvik etmek. Yani ekonominin motorunu yeniden ateşlemek için gaz pedalına basmak gibi bir şey. Ama faizlerin gücünü tam anlamak için çok önemli bir ayrımı bilmemiz gerek. Bankanın camında kocaman harflerle yazan o oran, yani nominal faiz ile sizin paranızın gerçekte ne kadar değer kazandığını gösteren reel faiz aynı şey değil. Biri vitrindeki etiket, diğeri ise kasadan çıkan gerçek hesap. Reel faiz, enflasyonun alım gücünüzden ne kadar çaldığını hesaba kattıktan sonra cebinizde kalan net kazançtır. Şimdi o korkunç deflasyon senaryosuna geri dönelim. Fiyatlar düşüyor, yani enflasyon eksi. Banka size sıfır faizle kredi verse bile siz borcunuzu geri ödediğinizde o para borcu aldığınız zamankinden daha değerli olacak. Yani borcunuz reel olarak aslında artmış olacak. İşte deflasyonun en sinsi tuzaklarından biri de tam olarak bu. Ve bu da bizi ekonominin belki de en meşhur ikilemine, o nihai denge oyununa getiriyor. Yıllar yılı ekonomistler, deflasyonun tam zıttı olan enflasyon ile işsizlik arasında kaçınılmaz bir ilişki olduğuna inandılar. Bu teorinin adı Phillips eğrisi ve yıllarca ekonomi politikalarına adeta bir yol haritası oldu. Fikir şuydu: İkisine birden sahip olamazsın. Tahterevalli gibi düşünün. Bir taraf yukarı çıkarken diğer taraf aşağı inmek zorunda. Yani ya işsizliği düşürmek için biraz enflasyona katlanacaksın ya da fiyatları sabit tutmanın bedelini daha yüksek işsizlikle ödeyeceksin. Politika yapıcılar da uzun süre bu eğri üzerinde kendilerini bir nokta seçebileceklerini düşündüler. Yani tamam, enflasyon biraz artsın ama yeter ki insanlarımıza iş imkanı yaratalım diyerek bu değiş tokuşu yönetebileceklerine inandılar. Ama hayat teoriden çoğu zaman daha karmaşıktır. Sonra Milton Friedman gibi dev ekonomistler sahneye çıktı ve bir dakika, oyunda unuttuğunuz bir şey var, insanların beklentileri, dedi. Evet, kısa vadede belki insanları şaşırtıp bu değiş tokuşu yapabilirsiniz. Ama uzun vadede insanlar artan fiyatlara alışır, daha yüksek maaş istemeye başlar, sonuç işsizlik yine eski doğal seviyesine döner ama bu sefer elimizde eskisinden çok daha yüksek bir enflasyon kalır. Yani o sihirli değiş tokuş bir anda yok olur. Hatta işi bir adım öteye taşıyan rasyonel beklentiler teorisi dedi ki, insanlar o kadar da saf değil. Hükümetin ne yapacağını, ne zaman para basıp ekonomiyi canlandırmaya çalışacağını tahmin ederler ve ona göre pozisyon alırlar. Bu yüzden o kısa vadeli değiş tokuş bile aslında sadece bir hayalden ibarettir. Bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Ekonomide sihirli değnekler, basılacak basit düğmeler yok. Bu, birbiriyle sürekli etkileşim halinde olan güçlü kuvvetler arasında hassas bir rota çizmeye çalışan, sonu gelmeyen bir denge sanatı. Ve bu da bizi bugün dünyanın dört bir yanındaki politika yapıcıların her sabah masalarına oturduklarında kendilerine sordukları o can alıcı soruya getiriyor. Bu sorunun tek bir doğru cevabı yok. Sadece verilmesi gereken zor kararlar ve katlanılması gereken bedeller var.